Evet dostlar, geleneksel market kataloğu videomuza hoş geldiniz. Videoyu baştan söyleyeyim, bir buçuk x yaparak rahat rahat hızlı hızlı izleyebilirsiniz. Durmak istediğiniz yerde durun. Bugün günlerden ne gün? Bugün günlerden Perşembe, tatil günü. Ve bu yedi Ocak'tan itibaren, yani iki bin yirmi iki yedi Ocak'tan itibaren geçerli olan bir Kaufland kataloğu. Kaufland, Carrefour'un bir benzeri burada. Büyük bir market. Ben böyle kataloğu sizlere gezdireceğim. yüzde yüz meyve suyu var. Bakın sıfır yetmiş dokuz. İşte Iglo'nun balığı var bir elli dokuz. Yumuşatıcı var sıfır yetmiş dokuz filan filan. Siz de görün, Türkiye'deki fiyatlarla kafanıza göre karşılaştırabilirsiniz. Ben Türkiye'deki fiyatları kulaktan dolma biliyorum. Her şeyin fiyatının çok yüksek olduğunu biliyorum. Mesela süt var ama kakaolu süt bir on bir. Normal sütün fiyatını birazdan getireceğim inşallah. Koymamışlar ama genelde bir euro civarında oluyor normal süt. İşte peynir var, şöyle bir krem peynir sıfır altmış dokuz. Et var burada, gulaş. Schwein und Rind diyor. Yani domuz ve inek karışımı. Dana eti karışımıymış. Hähnchen yani tavuk göğüs var. üç elli dokuz, altı yüz gram ama. Şöyle bir bakın, dondurma var arkadaşlar. Kış günü dondurma yiyor. Almanlar sever. bir yetmiş dokuz şunun fiyatı. Yani cevizlisi filan hepsi aynı para. Evet, Nescafe var burada, bir adet iki yüz gram glass demiş. Yani iki yüz gramlık cam şişede dört altmış dokuz. Şöyle bir cips var bir euro. İşte Milka'nın kurabiyesi var filan. Leibniz, Leibniz var sıfır yetmiş yedi. Toffee'nin çikolatası var kırk sekiz adetli üç otuz üç. Kampanya fiyatları tabi. Normal fiyatları da yanında yazıyor zaten. Bir kampanya bir normal. Meyve suları var yine. Gazozlar, mazozlar, zararlı içecekler var burada. Schauma Men var. Schauma. Bütün gurbetçilerin Türkiye'dekilere getirdiği bir otuz beş. Fiyatını da öğrenin buradan. <laughs> Ama kötü bir şampuan değil ben yani o kadar da. Tabii ki bir e, Elido neyse en kalitelisi nedir bilmiyorum. Yani bir Head and Shoulders falan değil ama fena değil şampuan da yani. Zomat denilen bulaşık makinesi deterjanı. İşte bakalım, mandalina var iki buçuk kilogramlık kasa iki doksan dokuz. Patates var beş kilogramlık patates iki yirmi iki. Öyle vallahi gördüğünüz gibi değişik kampanyalar var. Bayağı ucuz Kaufland. Sparwochenende demiş, yani tasarruf hafta sonu. Tasarruf için Evet, Landliebe Butter bir kırk dokuz. Bu iki yüz gram, iki yüz elli gramlık bir tereyağı. Bundan dört tanesi bir kilogram yapıyor. Yani bir, bir kilosu altı euroya denk geliyor. Artık Türk parasıyla çarparsanız da ne yapar? altı euro yüz seksen lira mı yapar? Vallahi bilemiyorum. Bir kilosu işte öyle. Evet dostlar, altı kere on beş ne yapıyor dostlar ya? yüz seksen yapmıyor, doksan lira yapıyor. Yanlış yaptım, doksan yapıyor. Persil var. seksen yıkama, altmış yıkama gibi gibi tabletler filan, toz var. Philips, bir adet Philips elektrik süpürgesi, bayağı iyi bir kampanya, elli beş euro sadece. Toz torbalı yalnız tabi. Ha bakın burada bir sıvı yağ var, bir on dokuz. Evet, bu artık kampanyalı fiyatı normal fiyatı oldu. Sıvı yağların fiyatları burada da biraz arttı. Eskiden zaten bu fiyattaydı yani. Eskiden hep bu fiyatta satılıyordu. Şimdi bir buçuk euro piyasadaki fiyatı. Bir kasa bira var on üç kırk. Kaç tane varmış içinde? on iki tane mi var ne? İşte Pölz Orangensaft, yani portakal suyu tabii ki. Biliyorsunuz artık, bu kadar Almancayı öğrendiniz artık. This is food. Evet dostlar, vanilya. Bunlar sporcu içecekleri filan böyle zayıflama, yani fazla yememe içecekleri. Aha, Rotbäckchen Fruchtsaft. Bakın bu hastalıklarda çok iyi gelen bu Rotbäckchen iki altmış dokuza düşüyormuş. yedi Ocak'ta, bunu unutmasam alsam birkaç tane. Gerçekten bu Immunstark yazıyor burada. Yani immün sistemi şey yapıyor. Bağışıklık sistemini gerçek şey yapıyor. Güçlendiriyor. <laughs> Allah'ım konuşamıyorum. Burada bio yiyecekler falan var. Bunları tek tek söylememe gerek yok. Bakın işte. Filan filan. Bakıyoruz burada neler varmış. Etler, tavuklar, mavuklar. Bunlar da bio. Burada da salamlar, tavuklar, etler, ıvırlar, zıvırlar. Evet. Aha, burada ne varmış? Bir adet patates kızartması ve yanında da Alman simidi. <laughs> Brezel. Kaç tane brezel? on tane pretzel, bir on dokuz. Patates kızartması da böyle bir fiyat.
Bu Mövenpick var. Mövenpick fena bir marka değildir ha. Güzeldir. Mövenpick'in Erdbeere yani çilekli yoğurdu falan var. sıfır otuz dokuz bayağı ucuzmuş o da. İşte buradaki Gazi Hirtenkäse. Bu bir yani bu beyaz peynirin hallicesi. Güzel, fena değil. bir on dokuz. Evet dostlar, bakalım neler varmış başka. Oraya Omero'ya abır cıbırlar. Şöyle bir bakın. Aa, şunu çocuklar sevmişti. Bundan görürsem alayım. Vollkorn yani tam şeyli, buğdaylı. Böyle böyle bir şeyler. Evet, şimdi bala geldik. Bio bal var. üç seksen dokuz. iki yüz elli milim. Vay. Yalnız yanlış, yanlış oldu. Pardon, bal değil bu. Bal şurada. Bal burada. Özür diliyorum. Bal burada bir yetmiş dokuz. Bu Kokosblüten şurupmuş. Yani kokonat şurubu filan. Kokonat çiçeğinin şurubu ne işe yarıyorsa. Şurada bal var işte. Balın fiyatı bir yetmiş dokuz, iki yüz elli gram. Ben de dedim bunun fiyatı vegan mega, ha, vegan olduğu için. Bal niyetine veganlar bunu mu yiyor arkadaş? Stevia var. Bu bir şeker benzeri şey, e, madde. Şeker niyetine şeker hastaları filan kullanabiliyor. Gibi gibi. Aa, burada daha da zararlı <laughs> içecekler. Fazla içmeyin gençler. Fazla içmeyin. Burada içecekler var. Aa, bakın burada Spezi var. Bu çok güzel bir içecek. Aslında ilk başta biraz garip geliyor insana ama kola şey karışımı, Fanta karışımı fena güzel bir içecek yani. Kasa kasa biralar var. on iki euro, on euro. Artık altılı var. beş yetmiş dokuz, beş doksan dört özür diliyorum. Şurada bakın on ikili bir kasa var. dokuz seksen. Veltins. Hiçbir fikrim yok. İşte şampuanlar mampuanlara geldik yine. Var da ne var? Ha, köpek maması var, kedi maması var. Kedi, kedi evet şurada. Kedi maması da burada. Whiskas. Whiskas zararlıdır. Fazla yemeyin. Ha. Fazla yedirmeyin Whiskas'ı. Bebek bezleri var. Bebekleri olanlar baksın. Bebekleri olup Almanya'ya gelecek olanlar bir baksın yani fiyatlara, maaşlarını ona göre ayarlasınlar. Şimdi bana hep soruyorlar kaç para lazım, kaç parayla geçinilir filan. Ben de diyorum ki kirayı ve diğer sabit masrafları asıl önemseyin. Marketi çok önemsemeyin. Haksız mıyım yani? Market fiyatlarına baktığınız zaman bunu anlayacaksınız. Asıl sabit giderlerinize, kiranıza filan, elektrik, ısınma, o bu şu, Nebenkosten'lara bakın. Arabanın taksidine odaklanın varsa. Ondan sonra kalan parayla da ne alabiliyorsunuz bakın yani.
Böyle bir donanımsal, yani yiyecek dışındaki ürünler. Bunlar vallahi böyle fiyatları var işte. Elektrik, elektronik de varmış burada. Neymiş bu? Bir adet televizyon yetmiş beş inç mi? Hisense. Ha pardon, o taşımayı diyor, yetmiş beş inçe kadarmış. Hisense televizyon yetmiş beş inç değil dostlar. Bu dört K bir televizyon ama elli sekiz inç olanlardanmış. Kocaman yazıyor köşede, ben de aşağıya bakıyorum. Şimdi pil var. Hoparlör on dört doksan Denver. Oo, güzelmiş ya bu Lautsprecher. Güzel. Bluetooth kulaklık, bilmem ne kulaklık. Var oğlu var. Handy, car Halterung. Bana da lazım. Spor aletleri. Duş perdesi. Böyle işte mobilya fiyatları da gördüğünüz gibi komodo, televizyon altlığı filan gibi şeyler. Aa, böyle bir şey de var. Vallahi güzel bir gardolapmış giriş için. Çok ucuz. Biraz ucuz bunlar. Bunların kaliteleri çok iyi olmayabilir, bilemiyorum. Kefir var sıfır kırk dokuz. Salami ya da, e, şampiyon, şampignon, şampignon yani mantarlı gibi gibi şeyler. Burada da değişik yiyecek kampanyaları. Abi bu ab Montag yani, yani pazartesiden itibarenmiş. Bakıyoruz başka neler var. Milka Haselnuss Krem. Fındık kreması diyor da fındığın yani yüzde on beşi geçmiyor onlarda. Ve en arkası, evet, süt. Az önce sütten bahsettim. sıfır yetmiş yedi bir litresi. Zaten bayağı da iyi bir marka süt. üç nokta sekiz yağ oranlı. Bayağı güzel bir süte benziyor. Kinder Überraschung. Yani Kinder sürpriz yumurta sıfır kırk dokuz gibi gibi şeyler. İşte böyle dostlar. Klasik ne zamandır yapmamıştım. Sizlere bir market kataloğu gösterdim. Market gezmeden de dostlar gördüğünüz gibi market fiyatlarını sizlere gösterebiliyoruz. Hem de sakin kafayla. Umarım beğenmişsinizdir. Almanya'ya gelecek olanlar böyle fiyatlarla karşılaşacaklar. Yıl iki bin yirmi iki Ocak ayı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.